Merhabalar, saatler 13'ü gösteriyor. Türkiye ve dünyadan gelişmelerle öğle ana haberle karşınızdayız. 2 saat boyunca gelişmeleri aktaracağız. Muhabirlerimiz sıcak duraklarda her zaman olduğu gibi bizi bekliyor. Hemen göz atalım, onlara bakalım. Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik uluslararası hukuku hiçe sayan saldırıları sürerken Azerbaycan ordusu da karşılık vermeye ve ilerlemeye devam ediyor. Bölgedeki son durumu, sıcak gelişmeleri yerinden Fatih Avanos sahadan bizimle paylaşacak.
Bəzi torpaqlarımız işğaldan azad olunub. Gözümüz aydın olsun.
Düşmanın tabur komutanı dahil birçok askeriyle birlikte etkisiz hale getirildi.
Efendim, Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik uluslararası hukuku hiçe sayan saldırıları sürerken Azerbaycan ordusu da karşılık vermeye ve ilerlemeye devam ediyor. Bölgedeki son durumu, sıcak gelişmeleri Fatih Avanos yerinden bizimle paylaşacak. Fatih merhaba, kolay gelsin. Hemen bir virgülle belirtelim. Bir kez daha basın mensupları saldırıya uğradı. Bunu da aktarırsın bize.
Evet, o zaman ilk olarak o sıcak bilgiyle başlayalım. İçtimai Televizyon'un haber ekibi Terter bölgesinde, bizim de aslında çalıştığımız o Kapanlı köyünde röportajları yaptığımız aslında o köyde saldırıya uğradığımız noktaya çok yakın bir noktada yine bugün sabah saatlerinde Ermenistan Silahlı Kuvvetleri tarafından saldırıya uğradılar. Biz o polis noktasından biraz uzak durmuştuk. Çünkü oraya dikkat çekmek istememiştik. Kontrol noktası riskli bir bölgeydi. 100-150 metre daha biz güneyindeydik o bölgenin. Ama arkadaşlarımız tabii o noktada araçlarını bırakmışlar. Yine çekim yaptıkları sırada Ermenistan Silahlı Kuvvetleri tarafından önce bir havan mermisi, ardından da roket atar bir mermiyle yine o noktaya doğru ateş açıldı. Neyse ki herhangi bir zayiat yok. Arkadaşlarımızın durumu iyi. Onlarla da görüştük. Ancak oldukça büyük bir olaydı. Bir badire atlattılar. Çünkü biz de yaşadığımız için çok iyi biliyoruz o yaşadıklarını, hissettiklerini ve Kapanlı köy girişinde ve oradaki bölgelerde sivil yerleşim yerlerini sık sık hedef alan bir Ermenistan var. Ağdere'den özellikle Terter'e, Ağdam'a yönelik, oradaki köylere yönelik saldırıları devam ediyor. Oldukça riskli bir bölge ki çatışmalar da işte Ağdere Terter hattında o yüzden yoğun bir şekilde devam ediyor. Bölgenin aslında güvenliğini sağlamak amacıyla çok kritik noktalar birer birer ele geçiriliyor. Diğer bir çatışmaların yoğun olduğu noktada Hocavent ve Fuzuli noktası. Hocavent noktasından son bir saat içerisinde yeni bilgiler geldi. Özellikle Azerbaycan ordusunun sürdüğü harekat neticesinde Hocavent bölgesinde görevli yine bir motorize bölük Bölüklerinin 9. Alay Komutanı Artyom Pogosyan ağır yaralandığı Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından verilen bilgiler arasında. İşgal altında bulunan Hocavent bölgesinin Hadrut kasabası istikametinde bulunan Ermenistan ordusuna ait 1. Alay 3. Tabur Komuta Gözlem Mıntıkası da son bir saat içerisinde başarıyla imha edildi ve Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin işgal ettiği yine Hocavent bölgesinde 3. Martini Motorlu Piyade Alayı'nı da darmadağın etti. Oldukça sevindirici gelişmeler var. Hocavent'te, Fuzuli'de çok ciddi çatışmalar var. Ağdere'de, Terter'de de ciddi çatışmalar var ve yine Murov Dağı eteklerinde dağın diğer tarafına geçmek üzere müthiş bir savaş orada devam ediyor. Onu söyleyelim. Ermenistan ordusu direniyor ve birlikler de Azerbaycan ordusu özellikle Talışköy etrafındaki o kritik mevzileri almasıyla birlikte bölgede yavaş yavaş artık hakimiyetini sağladığını söyleyebiliriz. Tabii Ermenilerin sivil yerleşim yerlerine yönelik saldırıları da devam ediyor demiştik. Az önce İçtimai Televizyonu ekiplerine bir saldırı vardı. Yine Goranboy bölgesinde bir saldırı vardı. Ağdam'da ve Terter'de de saldırılar. Şu ana kadar 8 kişi hayatını kaybetti. 30'dan fazla da yaralı olduğunu ifade edelim ve biz o köylerde dün o vatandaşlarla bir araya gelmiştik. TRT Haber ekipleri vurulan köylerdeydi. Vatandaşların hissiyatlarını aldık. Dilerseniz şimdi o haberimiz gelsin ekranlarınıza.
Mermilerin isabet ettiği evler, keskin nişancılar tarafından hedef alınan siviller. Ermenilerin saldırıları altında geçen 25 yıl.
Bizə bütün dünya səs versin səsimizə. Bizə kömək eləsinlər, yardım eləsinlər.
Burası Azerbaycan'da Terter'e bağlı Kapanlı köyü. Sınır hattında bulunan köy yıllardır Ermenilerin saldırıları altında. Köyde çatışma ve silah sesleri günlük yaşamlarının bir parçası haline gelmiş.
Kəndimizdə yaralanan var idi. İndi bilmirəm o atəş altında olan adamlara nə oldu, nə olmadı. Mən 25 ildir biz onların atəşinə məruz qalmışıq. Biz atəş altındayıq. Hər birimizin qapıda gizlənməyə yer qayırmışıq özümüzə, müdafiə eləməyə. Biz bu şəkildə yaşayırıq.
Burası da cephe hattında bulunan bir diğer kent Ağdam'a bağlı Mireşelli köyü. Benzer durum burada da var.
Ermenilerin başlattığı saldırılarda Azerbaycanlı sivilleri hedef aldığını hep ifade etmiştik. İşte Ağdam'da bu köyde o havan toplarının isabet aldığı noktalardan birinde bir yerleşim yerindeyiz ve gördüğünüz gibi çatı tamamen kullanılamaz hale gelmiş durumda.
Burada gəldi, mən evin qabağında durmuşdum. Gördüm səsi gəldi, oturdum aşağı, düşdü evin üstünə. Evin üstünü belə məhv elədi, içinə də zərər dəydi. Minomyot mərmisi idi.
Ermeni ordusunun son saldırılarında 6 sivil hayatını kaybetti. 30'a yakın sivil de yaralandı.
Evimizdə rahat oturduğumuz yerdə bu filan bir ya. Gəl düşdü evimizin üstünə para-paraladı, qayıtdı qoydu ora. Bunun axırı sonu olacaq yolmayacaq. Bax mən onu bilmək istəyirəm.
Köy sakinleri sabırla 1 milyonun üzerinde Azerbaycanlının evinden toprağından olmasına sebep olan Ermenistan'a karşı zafer haberini bekliyor.
Evlatların qanı yerdə niyə qalmalıdır? Bax nədir? Bu başlayırsa axıracan getməlidir. Bunun geri dönmək yolu yoxdur, geri dönüş yoxdur.